Oh. Ha. Oh, oh. Otuz yetmiş. Hadi bol bol, kara bak, kara.
Evet değerli takipçiler, e, Ömer abi hayvanları sularken yakaladık. Ömer abiyle bir kısa röportaj yapalım. Ömer abi kolay gelsin.
Hadi bol bol, kara bak, kara. Ver Allah'ım, ver.
Kolay gelsin Ömer abi.
Sağ ol, Deveci Dağı'na yaylaya gidiyorum. Saman yok, saman.
Saman yoksa söyleyelim, uşaklar göndersin saman yani. Para çok.
Başkana söyle, başkana.
Başkana söyleyelim. Evet, dernek başkanımıza söyleriz.
Heh.
Ve Ömer abi saman istiyor bizden.
Saman yok, kar çok yağdı.
Başkanım. Evet Ömer abi, kar gerçekten güzel bir kar yağdı. Kar hakkında kısa bir düşünce alabilirim.
Allah'a kurban olayım. Verdi, dilemiz kabul oldu. Bereket yağdı. Memleketimize, vatanımıza hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun. Allah razı olsun diyoruz. Peki buradan sevdiklerine bir selam gönder şöyle dostlarımıza, köylülerimize.
İstanbul'daki bütün akrabalarımıza, çocuklarımıza, köylerimize bütün selam olsun. Herkese hayırlı işler versin. Sağlık versin. Mutluluk versin. Daha bir şey ne diyeyim ya. Hadi.
Allah razı olsun diyoruz. Evet.
Sağ ol.
Teşekkür ediyoruz Ömer abi değerli dostlar. Buradan da bu videoyu aldık.
Herkese selam.